Evet, yeni bir akü şarj cihazı yaptık. Şu anda on bir nokta elli üç kalmış içerisinde. Marş vurmuyor. İçerisinde bir filtre kondansatör var. dört tane de bir N dört bin yüz kırk sekiz direnç var. Trafoya gerek yok. iki yüz yirmiden direkt çalışacak. Evet, iki yüz yirmiye takıyoruz. Artı eksi bağladık. İçindeki voltaj on bir nokta elli beş. Evet, iki yüz yirmiye bağlıyoruz. Evet. Donmaya başladı. Evet. on bir nokta seksen dört oldu. Şarj devam etmeye başladı. Evet, parça bu. Parça bu. Hepsi bunun içerisinde. Bir filtre kondansatör, iki tane, dört tane. Bir N dört bin, dört bin yedi diyot iki yüz yirmiden çalışıyor. Trafo mrafo yok. Direktmen iki yüz yirmiye bağlı. Evet. seksen altıya geldi. on bir seksen altı oldu.